Gavuru niye anlatıyorsun? Gavur sevicilik, gavur hayranlığı, Avrupa'ya gidenlerde bir gavur hayranlığı oluşuyor. Genelde paylaşımlarımızın altına gelen bazı yorumlar bunlar. Can sıkıcı yorumlar. Hatta yine benim gibi İsveç'le ilgili paylaşımlar yapan bir arkadaş sonunda patlamıştı ve Instagram'da bir paylaşım yapmıştı. Gelen yorum da şu: bir gavur devleti bir Müslüman devlete örnek olarak gösterilemez. Arkadaş da gerekli cevabı vermişti. Şimdi bu gavur yorumlarına bir cevap olsun, toptan bir cevap olsun. Bir araştırmayı paylaşmak istiyorum. Belki denk gelmişsiniz ve okumuşsunuzdur. iki bin ikide yayınlanmış bir araştırma. İslam'a en uygun yaşayan ülkeler. Şimdi tabii bu başlığı söylediğimiz zaman aklınıza gelen ülkeler belli değil mi? İslam'a uygun ülkeler derken gavur denilen devletler aklımıza gelecek değil, değil mi? Hadi gelin bir listeye bakalım. Ona göre tekrar yorumlayalım bu gavur kelimesini. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında Dünya İslamilik Endeksi yayınlanıyor. Ne demek bu? İslam'a en uygun yaşayan ülkeler. Neye göre hesaplanıyor bu? Namaz, oruç gibi şahsi ibadetlere göre değil tabii ki. Neye göre? Hukuk, yönetim, şeffaflık, işte yolsuzlukla mücadele, sosyal devlet anlayışı, işte güvenlik, hukuki bütünlük gibi kurallar, kurallara göre, kavramlara göre bir hesaplama yapılıyor ve on üzerinden puanlama yapılıyor. Ve işte gavur dediğimiz devletler ve Müslüman dediğimiz devletler listenin neresinde bir bakalım. Liste burada. Birinci sırada Danimarka, ikinci sırada İrlanda, üçüncü sırada Hollanda, dördüncü sırada İsveç, işte İzlanda, Norveç, Finlandiya, Yeni Zelanda, Almanya diye devam ediyor. Müslüman ülkeler nerede? Dünya çapında yapılmış bir araştırma ve Türkiye bu saydığım şartlara göre yüzüncü sırada. Baktığımız zaman Müslüman ülkelerin aldığı puanına kadar üç nokta dört. Yani on üzerinden üç nokta dört alıyorlar bu Dünya İslamilik Endeksine göre. Şimdi arkadaşlar gavur kelimesini kullanırken işte bu endekse bakarak, bu araştırmaya bakarak daha dikkatli olmakta fayda var. Hep, her zaman demiyor muyuz? İslam'ın, dinin getirdiği kurallara baktığımız zaman yüzde doksan ahlakla ilgili zaten. İşte bu gavur dediğiniz devletler bu ahlakı sağlamış. Onun için yapılan araştırmanın başlığı da İslam'a en uygun yaşayan ülkeler. Ve bu ülke listesinde hangi ülkeler? İşte sizin gavur dediğiniz ülkeler listenin başında. Biz Avrupa'da yaşayan insanlar da bu güzellikleri sizlere anlatmaya çalışıyoruz.
Ama ne gavurluğumuz kalıyor, ne gavur seviciliğimiz kalıyor. Sürekli bir nefret dili. Hukukla ilgili şeyleri anlatıyor. Eğitimle ilgili güzellikleri anlatıyoruz. Sosyal yaşamla ilgili güzellikleri anlatıyoruz. Niye işte bu güzellikler çoğalsın, güzellikler paylaşılsın ya da talep edilsin diye bunları anlatmaya çalışıyoruz. Hukuksuzluğa, yolsuzluğa, adam kayırmacılığa karşı çıkılsın diye bunları biz anlatmaya çalışıyoruz. Yoksa bu bir e, yabancı hayranlığı, gavur hayranlığı veya işte farklı bir nedeni yok bunun. Bunu böyle anlamanız lazım ve bunu talep etmeniz lazım ki yöneticiler de e, bunu yerine getirsin. Yoksa yoksa arkadaşlar e, bu endekslerin her zaman yüzüncü sırasında yer almaya devam edeceğiz. Onun için gavur kelimesini kullanırken arkadaşlar sizden ricam biraz daha dikkatli olmanız. Önünüze gelene gidene gavur dememek lazım. Derken de biraz düşünmek lazım. En azından bu listeye bakarak biraz daha insancıl olmak lazım diye düşünüyorum. Tabii benim kendi görüşlerim. Ama gerçekten önemli bir araştırma. Bu araştırmayı sizlerle paylaşmak istedim. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.